Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir aynada dokuz Mart Pazar Bülteni ile karşınızdayım. Öncelikle iddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü günün korner tercihlerimi aklıma yatan böyle ikili bir kombin olursa da korner kuponu olarak veriyorum. Hem de bilgisayar analiz sonuçlarında ne çıkıyorsa tarafın iki golü, karşılıklı gol var, iki buçuk üst, e, sarı kart, <coughs> korner taraf kazanır, ilk yarı tarafın golü, ne çıkıyorsa bilgisayar tahminlerinde olduğu gibi orada paylaşıyorum. Bugün bayağı bir fazla maç çıktı. Bakalım gün sonunda neler olacak bilgisayar tahminlerinde yüzde kaç başarı. Gerçi başarı oranı biraz yüksek. Bugün fazla maç çıktı, korkuyorum. Onun için umarım bugün başarı oranı yüzde yüksek olur diye düşünüyorum. Hafta sonları gerçi tabii ki bülten çok geniş. Ee, biz de elimizden geldiği kadar en doğru maçlara yönelmeye çalışıyoruz. Ee, bir tane takipçim şey yazmış arkadaşlar. İşte abi major liglere yöneldi. Hani hep alt liglerden söylüyorsun diye. Alın bakın bugün Manchester City tüm dünyaları yanılttı. bir sıfır kaybetti maçı. Tüm dünyaları yanılttı arkadaşlar. Yani elimizden geldiği kadar en doğru maçlar. Amaç zaten kazanmak iddiada. E, maçı da izlerken keyif almaktı. E, güzel de bugün cumartesi videosu yayında. Hala izlemeyen arkadaşlar varsa izlesinler. E, ilk üç maçımız geldi bile arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Umarım bu şekilde de geceyi bitiririz diye ümit ediyorum arkadaşlar. Evet. E, her zaman söylüyorum, söylemede devam edeceğim. Çok şükürler olsun ki videolarımı e, bin yüz bin iki yüz bandında izlenme var. E, abone olmadan izleyenlerin sayısı yüzde altmışın altına düştü. yüzde elli dokuz nokta yedi falan arkadaşlar. Hadi bunu biraz daha biraz daha aşağılara çekelim arkadaşlar. yüzde elli dokuz, yüzde altmış çok yüksek. Yani bin kişiden yüzde altmış ne demek? bin yüz kişiden yine yedi yüze yakın kişi abone olmadan izliyor. Bunu biraz daha aşağı çekelim. Bu arada hala beğeni sayılarında iki yüz elliyi göremedik. Beğenilere abone olalım arkadaşlar. Ee, tabii beni değil, beni beğenmeyin <laughs> zaten arkadaşlar. Beni beğenen beğenmiş, beni beğenmeyin. Ee, videoyu beğenin lütfen, çünkü algoritma gereği <coughs> Daha çok kitleye ulaşabilmemiz için, kanalımızın büyümesi için etkileşim şart. Ya yorum ya da beğeni. Hadi yorum belki biraz zor olur da en azından bir nokta da bıraksanız gene <laughs> amenna diyeceğim. Ama beğeni, videoyu izlerken şöyle bir beğeni tuşuna basın arkadaşlar. Abone olmayanlar da lütfen ama lütfen abone olsunlar. Benim için kıymetli, abone olun arkadaşlar kanalımızın büyümesi adına. Ben elimden geleni yapıyorum. Umarım sizler de elinizden geleni yaparsınız. Zaten e, herhangi bir ücreti falan da yok. Sadece bir abone ol tuşu var. Oraya tıklayacaksınız. Bir de sağ tarafta bir zil işareti var. Oraya tıklayacaksınız. Bildirimleri açın ki bir dahaki videolarda haberdar olabilirsiniz diye. Özellikle de hafta sonları çok güzel bir bülten var. Umarım güzel bir hafta sonu geçiririz diye düşünüyorum. Tabii ücretli grubumuz var. Ücretli grubumuzda da paylaşmış olduğumuz kuponlarımız çok güzel gidiyor. Canlılarımız çok güzel gidiyor. Az önce Büyük abi bir kupon paylaştı. Canlıdan daha doğrusu tam üç orandı. iki doksan beş oranı vardı. Çok güzel de geldi. Hatta ben de söyleyeyim hangi maçtı? Bizim kendi ligimiz Başakşehir'in maçıydı. İlk yarı bir sıfır bitmişti. Maçın hemen karşılıklı gol var ve iki buçuk üstünü önerdi Büyük abimiz. Çok güzeldi. Maç hatta üç bir bitti. Ee, çok güzel de gelmiş oldu. Evet arkadaşlar. Pazar bülteniyle hemen başlayalım. Skor sorumuzla başlayalım. Tabii ki Alanyaspor Galatasaray maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara mutlaka bekliyorum. Evet, beğeniyle başlayalım. Hemen de videoda başlayalım arkadaşlar. Tabii bu arada dünkü vermiş olduğum videoda vermiş olduğum YouTube kuponunun ilk maçı tamam. Tam da böyle aklımdan geçtiği gibi oldu. Fürth maçıydı. Maç bir bir bitti. Bizim tabii ki ana bahsimiz K G'ydi arkadaşlar. Evet. Hemen başlıyoruz. İlk maçımız saat on altıda Samsun Adana Demirspor'u ağırlıyor. Şimdi Samsun dolu dizgin gidiyor. Ee, doğru hatırlıyorsam ligde herhalde üçüncü sırada olması lazım. Adana Demirspor maalesef yani hem puanı silindi hem sorunları var. Maddiyat problemleri var. Var da var, var da var, var da var. Ama gene de çocuklar ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Gollü maçlar çıkartıyorlar. Kendileri de atıyor. Yiyorlar da. Ee, geçen hangi maçta sıfır sıfır berabere kaldılar. Yanlış hatırlamıyorsam yanlış olmasın arkadaşlar. Yanlışsa düzeltin lütfen. Neyse, bu maçta ben ne bekliyorum? Şimdi Samsunspor'un zaten oyununu beğeniyorum. Kadro olarak da Adana Demirspor'un Samsunspor'a dayanabileceğini hiç zannetmiyorum arkadaşlar. Benim buradaki ana bahsim ilk yarının Samsunspor'un önde bitirmesi olacaktır. İlk yarı bir tercihine gittim. Ana bahsim benim bu. Ve ben gollü mücadele bekliyorum. Zaten iddia liste yönetimi iki buçuk üst açmamış. üç buçuktan açmışlar iki orandan. E, yurt dışından oynayanlar iki buçuk üstü Mutlaka alıp ceplerine koysunlar. Samsunspor'un iki tane golünü önerecektim. Bizde kapalı. Yurt dışından oynayanlar yine Samsun'un iki tane golünü alıp ceplerine koysunlar. Biz mecburen neye gireceğiz? üç tane golüne gireceğiz. Buna da varım arkadaşlar. Samsunspor'un üç tane golü bir yetmiş beşten mutlaka kuponumuzun birinde değerlendirilmesi gereken bir seçenek. Ben tabii Adana Demirspor'dan da gol bekliyorum. Adana Demirspor'un da karşılıklı gol var yani bir yetmiş yedi. Düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birleştirirlerse yaklaşık bir doksan ikiye yakın bir oran alırlar. Denemeye değer, oran da fena değil. Maçın hızlı başlayacağını ve ilk yarısından gol ve goller duyarız diye düşünüyorum. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Hızlanalım çünkü fazla maç var arkadaşlar. Hemen biraz detaya girdim Samsun'da. Çok bunda detaya girmeyeceğim. Saat on yedide Chelsea Leicester'ı ağırlıyor. Leicester çok kötü durumda. Chelsea biraz form tutmuş durumda. Leicester kadro kalitesi olarak tabii ki Chelsea'nin yanında dayanacağını zannetmiyorum. Ben burada <clears throat> Chelsea'nin iki tane golünü öne çıkartıyorum arkadaşlar. Oran biraz düşük ama kupon tamamlama adına değerlendirilebilir. Yurt dışından oynayanlar için oran cazip oldukça bence iki tane golü Chelsea'nin cepte diye düşünüyorum. Tabi isteyenler etliye sütlüye karışmayıp iki buçuk üst ortaya yapıştırıp geçsinler. Ben aklımdan böyle bir üç sıfır, belki bir tane yer üç birlik bir Chelsea galibiyeti bekliyorum. İsteyenler de yine Chelsea'nin üç tane golüne de gidebilirler. Maçın hızlı başlayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla ben ilk yarısından gol ve goller duyarız diye düşünüyorum. Ben de burada Chelsea'nin e, ilk yarıda gol bulabileceğini düşündüğümden dolayı ilk yarı bir tercihine gittim arkadaşlar. Oran da fena değil, denemeye değer. Bu maçın korneri var. Ee, en alt ben çalıştığım zaman açık değildi. En alt baremden kaç tane açarsa açsınlar kornerini denemek isteyenlere bol şans diliyorum. Geçiyoruz bir diğer maçımıza, saat on sekiz on beşte Real Madrid Vallecano'yu ağırlıyor. Arkadaşlar burada net bir Real Madrid galibiyeti bekliyorum ama oran yok. Neye gireceğim? Ben burada e, ev sahibinin iki tane gol atarı benim ana bahsim olacaktır. Ve aynı zamanda ben ilk yarısından da ev sahibinden gol bekliyorum. Oran da açılmış. Düşük, düşük ama olsun arkadaşlar, bir yirmi beş kupon tamamlama adına mutlaka değerlendirilmesi gereken bir seçenek. Hatta bizim o benim vermiş olduğu bir ilk yarı klasik bahis var. Yani e, favorinin ilk yarı golü ve kullanacağı üç tane korneri. Bunu mutlaka deneyin arkadaşlar. Real Madrid bence hem ilk yarıdan gol bulur hem de üç tane korner kullanır. Keşke bizde daha açık olsa biz de değerlendirsek ama yok maalesef arkadaşlar.
Dediğim gibi maçı Real Madrid tarafından kazanılmasını bekliyorum. Aklımda net böyle arkadaşlar üç sıfırlık bir skor geçiyor. üç sıfıra göre evin üç tane golü, işte iki buçuk üst tabi en limanlı liman, yani güvenli liman iki buçuk üst ortaya almaktır. Handikaplı kazanırı. Evin üç tane golü bile bir doksan neden olmasın denenir arkadaşlar. Dediğim gibi üç sıfırlık bir galibiyet bekliyorum. üç sıfıra göre ne alırsanız kabulümdür. Evet, devam ediyoruz. Saat on sekiz otuzda Luzern Basel'i ağırlıyor. Buraya kadar dinleyen beğeni rica edeyim arkadaşlar. Unutuyorsunuzdur diye hatırlatayım dedim. Arkadaşlar Basel'i çok söylemeye gerek yok. Sürekli her hafta değerlendiriyoruz. Bizim Basel karşılıklı gol var takımı. Tabii ki burada benim ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır ve maçın iki buçuk üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Ee, Basel'den iki tane gol bekliyorum. Yani bir tane Basel'in golü cepte diye düşünüyorum. İkinci golünü beklersek oran bir yetmiş arkadaşlar. Neden olmasın? Denemeye değer. Tabii bu söylediklerim Nesimli oranları. İddianın kendi sitesinde bu oran bir seksen, bir seksen beş, yurt dışında bir doksan iki bandındadır. Mutlaka denemesi gereken bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Bu maçın da gene korneri var. Ben çalıştığım zaman korneri açık değildi. Kaç tane açarsa açsınlar en alt baremden ya da oran ihtiyacınıza göre siz kendiniz korneri de mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Devam ediyorum yine İsviçre'den saat on sekiz otuzda Thun stadı ağırlıyor. Her hafta Thun'u zaten değerlendiriyoruz arkadaşlar. Burada ben gollü mücadele bekliyorum. iki buçuk üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve ben gene Thun'dan iki tane gol bekliyorum. Ev sahibi olarak bir tane zaten golü cepte. İsteyenler oran bana yeterli diyenler Thun'un bir tane golünü değerlendirebilirler. Bizde oran yok. Yurt dışında vardır mutlaka. Biz ne yapacağız? İkinci golünü bekliyoruz arkadaşlar. bir elli beş gibi de bir oranı var. Bence denemeye değer. Çok güzel bir oran. Hatta hemen burada gelin bir e, kupon yapalım. Basel iki tane gol atar bir altmış yedi. Thun iki tane gol atar bir elli beş. iki buçuk iki altmışa yakın bir oran yapar. Hadi bu da bizim e, iki atar kuponumuz olsun. Evet ve ilk yarısından da gol sesi çıkar diye düşünüyorum. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Taraf oynayacaklara da Thun tarafındayım. Thun'un da galibiyetine bir altmış beş gibi bir oran verilmiş. Bence çok güzel. Denemesi gerekir. Hiç etli sütlü altına bir buçuk üstü dört buçuk altı falan değil arkadaşlar. Oran güzel, hiç karıştırmayın. Düz kazanır alın geçin. Gelirse gelir. Ha, biz taraf oynamıyoruz. Golleri bence çok daha net gibi duruyor. Taraf oynamıyoruz ama taraf oynayacaklara da bol şans diliyorum.
Devam ediyoruz. Saat on sekiz kırk beşte Twente Almere'yi ağırlıyor. Arkadaşlar burada Twente'nin iki tane golü benim ana bahsim olacaktır ve maçın iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Ee, ilk yarısından da Twente'den gol bekliyorum. Ee, ilk yarı taraf gol kuponlarımızda bulundurulması gereken bir seçenek. Oran biraz düşük ama kupon tamamlama adına hani mesela Real Madrid'de de bir yirmi beş, e, Twente'ye de bir yirmi altı, bir tane daha bulduk mu böyle bir yirmi beş, bir yirmi altı, iki on, iki yirmi gibi bir oran yapar. Neden olmasın, denemeye değer. Hatta söyleyeceğim birazdan. Bir tane daha var. Ee, yazmış mıyım? Evet yazmışım. Neden olmasın, bunu da ekleyebilirim. Bunu da ekleyelim. Bu da ilk yarı taraf gol kuponumuz olsun. Evet. E, ve ben maçın da Twente tarafından kazanılmasını bekliyorum. Ama oran çok düşük. Ne yapacağız? İşte bir buçuk üzerinde kazanır ya da iki buçuk üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Ama her zaman söylüyorum, kuponunuza eklediğiniz her seçenek riskinizi arttırır. Çok böyle abartmayın. Bir buçuk üzerinde kazanır ideal olacaktır arkadaşlar. İki buçuk bir tık daha risklisi tabii. İlk yarısından gol beklediğim bir mücadele olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Son maçım saat yirmi otuzda skor sorumuz Antalya Alanyaspor Galatasaray'ı ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar çok anlatacak bir şey yok. Defalarca Galatasaray'ı anlattım. Neler oluyor, neler dönüyor, nasıl kullanıyor, nasıl kullanmıyor, nerede haksızlıklar var. Hepsini anlattık, konuştuk. Artık bunlar bizi aşar arkadaşlar. Artık T F F düşünecek neyin ne olduğunu. Ha, diyeceksiniz ki geçen bir tane yorumcu arkadaşımız yazmış. Yorumcu demeyeyim, bizim takipçi arkadaşımız bir tanesi yazmış. Abi işte tamam koyu Fenerbahçelisin şeysin ama hani bu kadar da şey. Arkadaşlar ben e, iddia konusunda tarafsızım. Maçı izlerken Fenerbahçeliyim ama işin içine iddia girdiği zaman ben tarafsızım arkadaşlar. Bu işte duygusallık yok. Ne görüyorsam onu söylüyorum. Belki yanlış düşünüyorum. Belki sizin gözünüzde böyle taraflı düşünüyor olabilirim. Olabilirim arkadaşlar. Tabii ki sizler de kendinize haklısınız. Ama benim e, şu düşüncelerim bana, ben tarafsız olduğumu düşünüyorum ve gönlümde rahat, tarafsız olduğumu düşünüyorum. Eğer sizler de taraflıysam <laughs> yazın, konuşalım, tartışalım. Ben kendimce tarafsızım arkadaşlar. Ya sanki böyle bir tık daha böyle bazı filmler dönüyor gibi geliyor. Hatta o en son Adana, Adana Demirspor'un e, maçtan geri çekildikten sonra hatta baktım böyle birçok pozisyonda artık bu kadar rahat düdük çalmıyor hakemler. E, bilemem tabii, zaman gösterecek. Neyse arkadaşlar geçelim. Bu bizim işimiz değil. Ben sadece e, laf olsun diye konuştum. Aklıma geldi söyledim. Bu bizim işimiz değil. Geçelim arkadaşlar. Evet, maçlara dönelim. Alanyaspor Galatasaray ağırlıyor. Skor sorumuz Gollü mücadele bekliyorum arkadaşlar. iki buçuk üst benim buradaki ana bahsimdir. iki buçuk üstte de güzel oran verilmiş. Denemeye değer. Ve ben e, gene Galatasaray'ın iki tane golünü değerlendirelim derim. Aynı oran bir otuz sekiz iki buçuk üste verilmiş. bir otuz sekiz e, deplasmanın iki tane golüne verilmiş ama ben burada daha güzel bir şey buldum. Galatasaray zaten normal şartlarda da ilk yarıdan gol buluyor. Onun da oranı bir otuz sekiz. Bugün hep bir otuz sekizden gitmişler. Bence e, bunu denemek çok daha güzel olacak. Hatta az önce dedim ya, e, Real Madrid ilk yarı gol atar bir yirmi beş. Hangisiydi başka? Bir tane daha vardı. Twente. Twente ilk yarı gol atar bir yirmi altı. Galatasaray ilk yarı gol atar bir otuz sekiz. Bu üçünü birleştirdiğimiz zaman ikinin üzerinde. Hadi bu da bizim ilk yarı taraf gol kuponumuz olsun. Evet, bu maçın da korneri var. Ben çalıştığım zaman açık değildi. Açacaklardır büyük ihtimalle yarın. Kaçtan açarsa açsınlar bu maçın da kornerini korner oynayan arkadaşlar mutlaka değerlendirsinler. Hatta bizim bu ilk yarı klasik bahsimiz var ya, o benim bahsetti. İlk yarı Galatasaray bir tane gol atar ve üç tane korner kullanır. Bunu mutlaka yurt dışından oynayan arkadaşlar, bizi takip eden arkadaşlar yurt dışında bunu bu şekilde alırlarsa ikinin üzerinde bir orandan değerlendirebilirler. Taraf oynayacaklarına tabii ki Galatasaray tarafındayım. Geçen hafta hatırlayın. Ee, kimle oynamıştı? Kasımpaşa ile oynamıştı galiba. Ne demiştim? Tarafa sakın bulaşmayın. Galatasaray takılacak. Bulaşmayın. O maç bu maç olabilir. Ama bu maç o maç olamaz arkadaşlar. Galatasaray Alanya'ya kolay kolay takılmaz. Çok böyle bir anormal bir durum olacak. Böyle kartlar uçuşacak. Penaltılar olacak. Bir şeyler olacak ancak öyle olur. Normal şartlarda Galatasaray'ın Alanya'ya takılmasını biraz zor gibi görüyorum. Ha tabii top yuvarlaktır. Olur mu? Olur. Taraf oynayacak arkadaşlar da tabii ki Galatasaray tarafı, Galatasaray tarafındayım. Oran fena değil. bir kırk dört gibi bir oran verilmiş. Neden neden olmasın denenebilir. İşte isteyenler bir buçuk üzerinde ya da iki buçuk üzerinde Galatasaray galibiyeti alarak oranı bir tık daha arttırabilirler. Evet, maçlarım bu kadar. İddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Ee, on yedi dakika olmuş arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. İki tane de kupon bıraktım. Umarım başarılı bir hafta sonu geçiririz diye düşünüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.